1 Eylül Salı gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Ay güne başlarken Kova burcunda ilerlemesini sürdürüyor durumda. Sabah 7 sularında Mars'la pozitif yönde bir etkileşimi var. Mars'la Koç burcunda. Dolayısıyla hani güne başlarken hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde ortaya koyabilmemiz, önümüzdeki işlere daha rahat konsantre olabilmemiz, motivasyonumuzu güçlü bir şekilde yansıtabilmemiz mümkün olacaktır aslına bakarsanız. Ay bu etkileşim sonrasında boşluğa giriyor. Kısa süreli bir boşluğu var. Öğlen 12.30 sularında Balık burcuna geçene kadar boşlukta kalacak. Dolayısıyla aslında hani salı günü kesin sonuç beklediğiniz, neticeye ulaşmasını istediğiniz işleriniz varsa, beklediğiniz haberler varsa bunları öğleden sonraki zaman dilimine bırakmanız veya oralarda bu beklenti içerisinde olmanız daha doğru olacaktır. Ay boşlukta olduğu zamanlarda işler biraz askıda kalabiliyor arkadaşlar. 12.30 sularında ise Ay Balık burcuna geçiyor dediğim gibi. Ay Balık burcundayken daha duygusal, daha içten, daha samimi yaklaşımlar içerisinde oluruz. Fedakar ve özverili yaklaşımlarımız daha ön plana çıkar. Pollyanna gibiyizdir. Her şeye hep iyimser tarafından bakarız arkadaşlar. Biraz daha duygusallık, içtenlik, o samimiyet biraz daha ön planda olacaktır. Yardımseverlik ruhu içerisinde oluruz biraz da. Burada riskli veya gölge yönler olarak aşırı hayalci yaklaşımlar içerisinde olma durumu var. Hani gerçekçilikten uzak kalmamız biraz bizi böyle hayal kırıklıklarına itebilir. Veya hani bu fedakar ve özverili yaklaşımları sergilerken karşımızda kötü niyetli kişiler varsa onların bu iyi niyetimizi suistimal etmesi gibi riskler ortaya çıkabilir. Bu da bizi bazı hayal kırıklıklarına sürükleyebilir. Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda bir zorlanmayla karşılaştığımız zaman dönüp kendimizi suçlama eğilimi gösteririz arkadaşlar. Biraz böyle kurban psikolojisine bürünme yönü ağır basabilir. Salı gününde arkadaşlar 14 sularında Merkür ile Plüton arasındaki pozitif etkileşim devreye giriyor. Etkilerini 2-3 gün hissederiz. Merkür kendi yönettiği Başak Burcu'nda zaten oldukça verimli ve güçlü pozisyonda. Plüton da Oğlak Burcu'nda toprak elementleri arasındaki o destekleyici etki var. Dolayısıyla belki Ay Balık Burcu'nda olmasının o hayalciliğini biraz daha gerçekçi bakış açılara dönüştürebilmek konusunda bu etki destek sağlayabilir. Diğer taraftan Merkür-Plüton arasındaki pozitif etkileşim, titiz, hassas, detaycı çalışmalarımızın, bu zamana kadar ektiğimiz şeylerin karşılığını görebilmek, otoriteden destek alabilmek, etkili konuşmalar yapabilmek, araştırmalarımızın sonuçlarını elde edebilmek, bizim için finansal anlamda fayda sağlayabilecek işlere imza atabilmek konusunda da oldukça güzel bir zaman dilimini işaret ediyor. Önemli toplantılarınız varsa salı gününde saat 14 sularına bırakmanız veya öğleden sonraki zaman dilimini değerlendirmeniz daha sağlıklı olacaktır diyelim. Harika bir salı günü geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.